Doğa ve Kafes Kuşları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Flamingoların uzun bacakları, uzun boyunları, uzun gagaları ve en önemlisi de pembe, beyaz ve kırmızının harika tonlarını taşıyan tüyleri ile flamingolar şüphesiz en sıra dışı kuş türlerinden bir tanesidir. Ülkemizde bambaşka bir adla bilinen flamingo kuşlarının özellikleri ise en az görüntüleri kadar dikkat çekici. Hiçbir belgesel izlemesek, televizyonu dahi açmasak şöyle camdan dışarı baktığımızda bile hayrete düşeceğimiz şeyler görüyoruz çünkü yaşamak tam da bu demektir. Mesela geçmişte Türkiye'deki insanlar şöyle bir gökyüzüne bakmışlar ve ağlı turna olarak adlandırdıkları bir kuş görüp türkülerde ondan bahsetmişler. Ağlı turna ne mi? Yahu belgesellerde gördüğümüz flamingo işte. Dar bir ekosistemde olmalarına rağmen ülkemizde flamingo yaşıyor. Uzun ve gövdelerine göre incecik duran bacakları, yine gövdelerine göre çok uzun duran boyunları, uzun gagaları ve en önemlisi pembe, beyaz ve kırmızı renklerinin hayran bırakan tonlarını taşıyan tüyleriyle flamingolar, izlemeye doyamadığımız bir görsellik sunuyor. Hakkında bildikleriniz yalnızca bunlar ise bazı ilginç özelliklerine epey şaşıracaksınız. Bilinen 6 flamingo türünden yalnızca bir tanesi Türkiye'de yaşıyor. Havuca ve domatese rengini veren madde, flamingonun da rengini verir. Flamingoların beslenme sistemi balinalarla aynıdır. Diz olarak gördüğünüz eklem, aslında diz değil. Flamingolar uçar, hem de çok iyi uçar. Tek ayak üzerinde uyumalarının oldukça mantıklı bir nedeni var. Yavru flamingoları hem anne hem de baba besleyebilir. Flamingolarda yuvayı dişi kuş yapmaz. Bilinen 6 flamingo türünden yalnızca bir tanesi Türkiye'de yaşıyor. Flamingo, Phoenicopteridae familyasına ait kuşların ortak adıdır. Bilinen 3 cinsin altında 6 tür bulunur. Büyük, Küçük, Şili, Ent, James ve Karayip flamingosu olarak adlandırılan bu türler, Afrika'da, Asya'nın güneybatısında, Orta Amerika'da, İspanya'nın güneyinde, Avrupa'nın güneyinde ve bazı küçük ekosistemlerde yaşarlar. Türkiye'de bu 6 türden yalnızca büyük flamingo türü Tuz Gölü ve çevresinde yaşar. Ülkemizde allı turna olarak isimlendirilirler. Havuca ve domatese rengini veren madde, flamingonun da rengini verir. Pembe, kırmızı, turuncu, sarı, beyaz gibi farklı renklerin sayısız tonunu üzerinde taşıyan flamingolar aslında doğuştan bu renklere sahip değillerdir. Onlara bu rengi veren, aynı zamanda havuca turuncu, domatese de kırmızı rengi veren karotenoid isimli bir maddedir. Bu madde doğal olarak saydığımız renklerdeki pigmentleri üretir. Flamingolar yedikleri yosun, tuzlu su karidesi ve diğer mikroskobik algler sayesinde bu maddeyi alır ve tüylerinin rengi dönüşür. Doğal ortamında yaşamayan flamingolar bu maddeden alamadıkları zaman tüyleri beyaz ağırlıklı bir renge dönüşür. Flamingoların beslenme sistemi balinalarla aynıdır.
Flamingolar hakkında insanları en çok hayrete düşüren detaylardan bir tanesi de dizlerini geriye doğru bükerek yürümeleridir. Elbette bu tamamen yanlış bir düşünce. Tamam, dışarıdan bakınca öyle görünüyor olabilir ama aslında bizim diz olarak gördüğümüz eklem, flamingonun ayak bilediğidir. Flamingonun diz eklemi ise vücuduna yakındır, tüyleri arasında gizlidir ve tıpkı biz insanların diz eklemi gibi öne bükülerek hareket eder. Aynanın karşısına geçip parmaklarınızın üzerinde yürürseniz aslında flamingo eklemlerinin hareketini anlamış olursunuz. Flamingolara dışarıdan baktığımız zaman uçamayan bir kuş türü olan deve kuşlarına benzettiğimiz ve flamingoları çoğu zaman yerde takılırken gördüğümüz için onların uçamadığını düşünebiliriz. Ancak flamingolar harika uçuculardır. Yalnızca öyle her kuş gibi olur olmadık zamanlarda uçmazlar. Genel olarak göç döneminde sürüler halinde uçarlar. Üstelik güneye doğru yaptıkları bu göçler oldukça uzun seyahatlerdir. Havada flamingo görmek ne anlama gelir onu bilemeyeceğiz. En rahat hangi pozisyonda uyuruz diye 40 yıl düşünsek aklımıza en son gelen seçenek tek ayak üzerinde uyumak olacaktır ama flamingolar için bu ilk seçenektir. Kulağa şehir efsanesi gibi geldiğini biliyoruz ama flamingolar gerçekten de tek ayak üzerinde uyurlar. Uzmanlar bu durumu incelediler ve flamingoların iki ayak üzerinde durmak için çok daha fazla kas gücü kullandıklarını keşfettiler. Yani flamingoların tek ayak üzerinde uyumalarının nedeni, o pozisyonda çok daha az kas gücü kullanıyor olmalarıdır. Atalarımız maalesef, yuvayı dişi kuş yapar, sözünü söylerken hatalı bir genelleme yapmışlar. Çünkü flamingolar yuvalarını birlikte yaparlar. Tek eşli canlılar olarak flamingolar eşleşip çiftleştikten sonra yumurtanın kuluçkaya yatacağı yuvayı birlikte inşa ederler. Çamur kullanılarak yapılan bu yuva küçük bir volkana benzer. Ortalama 30 günlük kuluçka süresinin ardından flamingo yavruları beyaz ve gri renkli tüylerle yumurtadan çıkarlar. Beslendikçe tıpkı yetişkin flamingolar gibi renkleri değişir. Bu renk değişim süreci birkaç yıl sürebilir. İlginçtir, yavru flamingolar doğduktan sonraki yaklaşık bir hafta içerisinde yuvadan ara sıra ayrılıp etrafta dolaşmaya ve beslenme pratiği yapmaya başlar. Yaklaşık bir ay sonra ise tıpkı bir kreş gibi aynı yaştaki yavrular bir araya gelirler ve birlikte dolaşıp yiyecek bulmaya başlarlar. Ebeveynler, yavrularını seslerinden tanırlar. Görenleri kendine hayran bırakan bir görüntüye sahip olan flamingo kuşları hakkında bazılarını ilk kez duyduğunuz ilginç bilgilerden bahsettik. Doğa bizi kendine daha ne kadar hayran bırakabilir diye ne zaman düşünsek karşımıza bir örnek daha çıkıyor değil mi? Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız.